Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere aradan bir yıl geçti sanırım, bilmiyorum ama sonunda YouTube'a geri döndüm. Kısa bir ara verdim. Size haber veremedim çünkü köye çıktık. Ve sonunda artık ben 8000 olmayı başardım. Ve bu çok güzel. Hatta bu köyde bu ara Brawl Pass artık aldım. Ve köyde büyük bir şansım artık açıldı. Ve göstereyim size onları. Ve evet, kanalımdaki videolara bakarsanız eğer arkadaşlar, bildiğiniz gibi bütün kromatik karakterleri açamamıştım. Mesela en çok istediğim karakter de Lou'du. Lou'yu bugün çıkarttım. Ondan sonra Gale'ı da çıkarttım. Brawl Pass aldım ilk gün. Gale'ı aldım. Ondan sonra zaten Surge'ü biliyorsunuz, o hep vardı. Colette de vardı. Ama Lou'yu, ama Kylie Ruffs'ı köye geldiğim ilk gün çıkarttım. Üzerine de bugün Lou çıkarttım ve zaten
I'm shoulder to the holder.
Belle çıkarttık. Arkadaşlar bugün yarın VS günü olacak. O yüzden ID'mi buradan alabilirsiniz. Ve benim arkadaşlarınıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada profil işte. Her neyse ve burada Rafs'ım var işte. Kulübümüzün adı bu ara Kızıl Ejderha, katılırsanız sevinirim. Evet arkadaşlar, bu kadar. Yarın manyak gibi bir video gelecek akşam. Ama sizi bekliyorum. Akşam VS videosu atacağım. O yüzden sizi VS'ye çağırıyorum. Hadi gençler. Ben de size o sırada yeni harita oluşturayım. Görüşürüz. Yarın görüşürüz gene. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve size şey göstermek istiyorum. Ve karakterlerimin işte burada bir yere sakladım. Nerede galeri? Göremedim galiba. Şurada bir yerdeydi. Ha, galeri ve Brawl Stars diye kaydı. Bu video olmamıştı benim. Evet, bu Aziz Allah. Ezan okundu. Şimdi burada bunu tutamı değil.
Heh, buradaymış. Ve burada işte halleri Belle, Ruffs. Bakın oradan kutudan çıkma anı yapamadım ama kutudaki halini yaptım. Ekran görüntüsünü almaya çalıştım. Alamadım. Şimdi burada Brawl Pass aldığımı gösterdim. Ve burada Gale ile Belle'yi aldığım gün. Bu ne zaman çekmişim ki bunu? Yanlışlıkla sıçtım. İşte burada Ruffs'ım var. Çıktığı ilk günün hemen oynamıştım. Ve burada Gale'ı bugün yaptığım sonra çıkmıştı. Colette böyle şaşkın haliyle çıktı şans eseri. Evet arkadaşlar. Ondan sonra işte böyle. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bu arada unutmayın ki manyak video vs videosu can yayın yapamıyorum. 1000 aboneden üstün çünkü, ama neyse ki bu akşamki VS'den oynarız hep beraber. Ben akşam saat 8'de buluşuyoruz. Bye. Gençler unutmayın.